İlk maçta Osimhen yoktu, yenildi.
Evet.
üç maç oynadı, dokuz puan. Bugün en büyük tedirginliğim Osimhen'in olmaması ne olacak dedim. Sonucu gördük çünkü Osimhen takımın yüzde ellisinden fazlası. Bu netti ama ne olursa olsun bu on bir Saint-Gilloise'yi yenebilecek bir on birdi. Osimhen yok. Lemina yok orta sahadaki iki tane kritik önemli oyuncu ama Barış Alper Yılmaz yok. Sané de yok. Bana göre Icardi yok ve bir kişi var. Herkesin hayran olduğu, zaten hemen belli oldu kim olduğu. Oyun aklı yönlendiren Basko bu. Belki kariyerinin en kötü maç performansını gösteren bir İlkay var.
Evet.
Mazereti de var. Ama ne olursa olsun ben İlkay Gündoğan'ı City Barca Galatasaray'a geldiği günden beri izlediğim maçlar aklıma geldiğinde bu kadar top kaybıyla oynadığı bir maçı hatırlamıyorum.
Evet.
Hatırlayan varsa yazsın. Nihat abi şu maçta da böyleydi.